Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere bilgisayar bataryasının yani pilinin ömrünün ne kadar kaldığını öğrenmek için ne yapmalıyız ondan bahsedeceğim sizlere. Evet, öncelikle cmd yazarak komut sistemini açıyoruz. Yönetici olarak çalıştıracağım. Evet, bu şekilde basıyorum. Hemen buraya yönetici yazacağım. Evet, bakın bu şekilde komut sistemim açıldı. Hemen buraya bir komut yazacağım. Power CFG. Evet, bakın boşluk bıraktım. Tire koyup enerji yazdım. Burada bir 60 saniye bizleri bekletiyor. Daha sonra HTML dosyası açılacak. Evet, sizleri bekletmemek için videoyu durdurdum. Bakın 60 saniye sonra hemen böyle bir HTML dosyası çıktı. Sistem 32'nin içine zaten attı. Ben bakın çift tıklıyorum. Burayı kopyaladım. Hemen bir evet, dosya komut sistemini bu şekilde bakın HTML dosyasını kopyaladım. Bu şekilde sayfam geldi. Güç verimliliği tanımlaması raporu diye. Hemen bakın burada aşağıya doğru geliyorum. Bu rapor detaylı bir rapor. Biz burada pil, evet bakın burada pil bilgilerine bakacağız. Evet, bakın tasarım kapasitesi olarak 45.010 olarak tasarlanmış cihaz. Son dolumda 42.730. Yani bu ürün fabrikadan çıktığı zaman tasarım kapasitesi tam dolumu bu şekildeymiş. Şu an 42.730. Bunun hesaplamasını da şöyle yapıyoruz. Hemen anlatayım sizlere. Bir hesap makinesi açıyorum hemen. Evet, bakın son tam dolum kısmını 42.730 bölü 45.010 dedim. Evet, bakın bu şekilde buldu. Yüzdesini hesaplamak için de çarpı 100 diyorum. Evet, bakın %94 verimlilik ile çalışıyor şu an için pilim. Bataryam. Bu şekilde siz de cihazınızın ne kadar pil ömrünün kaldığını kontrol edebilirsiniz.